Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün gördüğünüz gibi yeni bir videoyla ve yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Soulless Legions oynuyoruz. Bu, bu videomuzun dostlar tabii ki sponsoru da onlar. Buna teşekkür teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz anlamasalar bile <laughs> biz teşekkürlerimizi sunalım. Oyun dostlar linki aşağıda açıklamada olacak. Oyuna bir göz atabilirsiniz. Hatta oyun aşağıdaki linke tıklayıp oyuna bir göz atarsanız kanala çok güzel bir destekte bulunmuş olursunuz. Oyun daha dostlar çıkmadı ama iki bin yirmi üçün başlarında çıkması planlanıyor diyebiliriz. Ve dostlar tatlı bir oyuncuk. Nasıl oynuyorsunuz dostlar? Genelde işte hani e, karşı oyun, başka oyunculara karşı oynadığınız bir oyun dostlar. Yani, yani P V P bir oyun ama e, şu an oyun çıkmadığı için biz bir ve bir yani gerçek insanlara karşı oynayamayacağız. <laughs> Çünkü oynayan yok, oynayabilen yok oyunu. E, botlara karşı oynayacağız dostlar. Yani antrenman falan gibisinden. Botlara karşı da oynayabiliyorsunuz. Biz botlara karşı oynayacağız. Buradan dostlar zaten oyunlar şu an hani çıkmadığı için ben yani ilk versiyonu falan oynadığım için ayar falan menüsü bile kilitli yani ayar falan <laughs> yapamıyoruz şu an. O yüzden müzik sesini falan da kısamıyorum. Burada dostlar sizin takımınız var. Hatta bu, bu şeyler mesela isimleri de şu an yazmıyor dostlar. Bunların isimlerini değiştiremiyoruz diye düşünüyorum. Ha, değiştirebiliyormuşuz lan. Tamam. Change unit type değil lan. Yani sanırsam dostlar şu an değiştiremiyoruz bunların isimlerini falan. Ama tabii ki de oyun çıktığında değiştirebileceğiz. Ee, aynen. Burada dostlar işte bizim şeyimiz var. Ee, ordumuz var diyelim. Hani buradan işte sıfırıncı ordu, birinci ordu, ikinci ordu falan gibi böyle değişik değişik ordular seçebiliyorsunuz. Tabii bu ordu şu anda seçili değil de neyse. Ee, buradan dostlar sıfırıncı ordu işte şey var. Mesela şu ordu seçilmiş olduğu için şey diyor size işte hani hangi şeyden ol, olman, olmak istediğini seç diyor hani. Ee, insanlardan mı işte iskeletlerden mi ordu kurmak istiyorsun diyor. Ee, buradan işte seçiyorsunuz arkadaşlar insanlardan veya e, iskeletlerden. Yani insanlardan dersek burada işte melee yani kısa mesafeden kısa mesafeden hasar veren işte kılıçlı falan şeyler var. Askerler var. Burada işte uzun mesafeli işte okçular falan. Bu dostlar e, ne, ne diyor lan burada? Gank mi diyor, rank mi diyor? Bilmiyorum ne diyor dostlar da bunlar sanırsam gank mi diyor yoksa? Ne yazıyor lan orada? Hiç anlamadım şu an. Hiç okuyamadım yani. Öyle bir yazmışlar ki. Bunlar dostlar sanırsam birazcık daha böyle ağır şeyler oluyor. Böyle önde gidenler oluyor dostlar. Daha ağır zırhlar. İşte bunu seçtiğinizde şimdi takımımız dostlar. Buradan beş tane asker tipi seçmeniz gerekiyor kendinize. Biri zaten seçili ve her asker tipine dostlar üç tane özellik ekleyebiliyorsunuz buradan. Mesela işte Malicious mesela ne diyor? Cause to be one per second and slowly attack. Yani bu, bu, bunu koyduğumuzda bu askere, bu asker karşı takımdan bir asker vurduğunda saniye başı bir can kanayacakmış şeyden, karşıdaki askerden ve onu yüzde yirmi yavaşlatacakmış. Ne bileyim bu başka bir özellik ekliyor. Bu başka bir özellik ekliyor. Üçer tane ekleyebiliyorsunuz. Mesela şunu ekleyelim hadi. Bir de Retribution Reflex Damage onto Attacking Unit. He, bu dostlar şey karşı takım, karşı taraftaki asker bizim askere vurduğunda bizim asker o, o vurduğu şeyi geri çeviriyor olması lazım. Ee, Crusader var. Yüzde şey, yüz otuz armor veriyormuş mesela buna. Buradan başka bir mesela bir tane daha gank seçelim. Gank midir, rank midir, nedir artık <laughs> ne yazıyorsa okuyamıyorum. Çok değişik yazıyor. Pagan mesela attack damage artı on sekiz attack damage veriyor ama armor'u e, altmış azaltıyor. Ama olsun, Pagan olsun. Heavy Mace attack damage artı on, kritik damage, yani kritik damage ekliyor ama attack speed'i biraz yüzde on beş düşürüyormuş. Olsun, bu da olsun hadi. Bir de Last Stand.
Bu da e, askerin canı yüz otuza düştüğünde yüzde otuz canını artırıyormuş. Bunu da koyalım. Sonra dostlar, şimdi bir tane okçu koyalım. Okçu şeyi. E, short bow attack speed attack range. Yani range'i düşüyormuş ama attack speed yüzde kırk artıyormuş. Ama mantıklı değil ya. Same ability within ten meters has. Bu da değil. The double shot target and hit up two units per shot. Yani bu iyiymiş dostlar. İki, iki asker aynı anda vurabiliyormuş. Marksman attack range artı, range'i artırıyor. Armor'u delmeyi arttırıyor. Critical damage arttırıyor ama attack speed yüz on beş euro hiçbir şey değil. Bunu koyalım. Ee, Eagle Eye attack range yedi arttırıyormuş. Bu gerek yok. Zaten beş arttı buradan. Volley deal attack oh yeah, damage with radius. Yok, bu değil. Arrow to knee. Move speed. Ha, bu mesela vurunca bir saniyeliğine yüzde otuz şeyini e, hareket hızını düşürüyormuş karşıdaki adamın. Bu da bence mantıklı. Bu da olsun dostlar. Sonra şey, range değil lan. Lan range değil ya. Ha. Ha, melee koyalım. İki tane de dostlar melee asker koyalım. Unforgiving every received. Ha, her üç vurduğunda bu karşı tarafa bizim askerin canı yüzde on doluyormuş. Yani kalan canını yüzde otuz doluyormuş. Bu iyi. Quick learner every hit received increase attack damage by one and attack speed. Yok, bu değil. First blood every first hit on new opponent. Ha, bu güzel. Bloodlust bu ne? For every Celestial support enemies within ten meter radius will be smooth with attack damage every fifteen seconds. Ha, bu da güzel. Bu da güzel. Tamam, bu olsun. Bir tane daha melee koyalım dostlar. İki ağır şeyli, iki tane melee, bir tane de uzun şey olsun. E, uzun menzilli olsun diyorum ben. Bana öyle mantıklı geldi. Broadsword. Buna attack damage yüzde yirmi beş. Attack speed düşüyormuş. Olsun, düşsün. Desperation for lost gain one attack damage. Her beş her kaybedilen beş can beş cana bir e, attack damage'i artıyormuş. Bunun gerek yok ya. Recruit attack speed constitution life. Bu iyi mesela. Bunu koyalım dostlar. Bir de ne koyalım? Warmed up. Ha, bir de bunu koyalım dostlar. Tamam. Tamam, mükemmel oldu. Şu an dostlarım çok güzel bir ordu kurduk. E, botlara karşı play diyelim dostlarım. Ve e, bir oyun atalım bakalım. Şu an karşı bu bizim takım. Bu da karşıdaki takım. Yani tabii şu, şu an botlar olacak. Gerçek insanlara karşı oynamıyoruz. Oyun çıkmadığı için. Şimdi dostlar, burası işte bizim mekan. Şu karşı tarafındaki askerler şuraya gelince bizim mekan ölüyor. Biz de buraya asker götürünce bizim şey oluyor. Lan dur. Dur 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 dur. Biz önde öyle başlatmamız lazım ya. Oğlum çok şey adam getirdi bunlar. Şu dostlar her askerin ne kadar e, şey getir istediğini gösteriyor. Oğlum. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Babuş bunlar ne yapıyor oğlum? Oho oğlum, öldük biz. Aga biz öldük lan.
Şunlardan ağır zırhlan ben bir tane bu şey yapayım. Çıkartayım dostlar. Biraz yanlış taktik yaptı dostlar. Melelerden ben koydum. Oysa ki direkt şu ağırlardan koymam gerekiyordu. Şey bastılar bizim adama bu arada. Bu ne? Şundan bir tane daha çıkaralım şeyden. Şu ganklerden. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. He, bu bunun etrafındaki şeylere şey veriyor. Aynen vuruyor bu. Bu etraftaki şeylere vuruyor dostlar. Dostlar. Oğlum bunu nasıl, niye basamıyoruz? He. Onun için Archer olması gerekiyor. Tamam. Bir tane dostlar şunlardan basalım. Bir tane de şimdi Archer basacağız. Bu, bunlar ise kırk bir gösteriyor dostlar. Bu, bu kırk bir iksir istediğini, büyü istediğini gösteriyor bunu e, bu askeri çıkartmak için. Bunu çıkartmak için otuz yedi gerekiyor mesela. Şöyle dostlar bir okçu çıkaralım. Şöyle okçular olduğu için şöyle bunu da basabilir sanırsam. Ha yok, okçu alakası yokmuş. O direkt şey damage veriyormuş. Şuraya dostlar çıkaralım bundan. Etraftaki şeylere şey vuruyor. Öldürüyor etraftakileri. Bir tane ağırlı çıkaralım. Okçu ölecek şimdi bizim galiba. Yok, bizim şeyler daha... O bayağı şey var lan. Bizim şeyler daha yeni öldü dostlar. Okçu ölecek şu an ama e, en azından arkada şey var. Bir tane daha bu ağırlardan çıkarayım ben. Arkada bir tane okçu çıkaracağız şimdi. Mis gibi olur. Arkaya bir okçu çıkarabilirsek çok iyi olacak. Hadi babuş. Hadi babuş. He, arkaya bir okçu çıkaralım hemen. Dostlarım şuradan bir tane koyalım şuraya. Lan hadi. He. Koy şuraya hemen canlarını, hemen öldürsün bunları bu. Bir tane daha okçu baba. Bir tane daha okçu arkaya. Hadi şu da olsun ya. Şu da olsun dostlar. Şuraya salsak çok iyi olacak ama. Yalnız bizim bu şeyler, ağır zırhlar çok iyiymiş ya. Hadi lan dol hadi ya. Hadi dol hadi. Hadi dol hadi. Hadi be. Heh. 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 Bak şimdi buradan geçen herkes olsa damage vuracak bu. Bizim okçular gidiyor şu an. Tamam, bizim okçular gitti şu an. Ama girmediler içeri çünkü bunları gördüler. Peki. Sıkıntı yok. Birazcık melelerden çıkartalım şöyle dostlar iki tane. Şundan koyalım bir tane şuraya. Bence koyalım. Mis gibi. Buradan çıkanları direkt vuracak zaten. Bunlar da onu öldürmeye uğraşırken bizim meleler girecek içeri zaten direkt. Ya da bir tane şundan çıkaralım ya zırhlıdan. Tamam. Bir de her askere dostlar ona koyduğumuz özelliklere göre onun fiyatı artıyor. Bakın bu daha ucuz. Aynı asker bunlar ama bunun daha ucuz. Bu da çok daha pahalı. Bir tane daha çıkaralım dostlar şundan. İki tane zırhlı olsun da arkadan şimdi. Hadi lan. Hadi lan şundan koyalım. Hadi he. He şöyle şuraya bundan koyalım. Bir tane daha ağır zırhlı çıkarayım ben dostlar. Arkadan bir okçu çıkaracağız şimdi. Okçu çıkarırsak mis gibi olacak zaten. Hadi bakalım. Sanırsam dostlar insanlar iskeletlere göre çok daha kuvvetli ama çok daha fiyatları da yüksek olması galiba benim anladığım kadarıyla. Çünkü ben bundan önce iskeletlerle bir oyun oynamıştım. İskeletlerin fiyatları çok daha ucuzdu ve çok daha hızlı ölüyorlardı yani. Bizim bu şeyli zırhlı adam hiç ölmüyor lan, baksana. Yani herkesi kesiyor, delip geçiyor yani. Şuraya şöyle bir bomba atsak mis gibi böyle geçenlere vurur zaten. Tamam, öldü dostlar onlar.
Çok çabuk ölüyor lan iskeletler. Harbi çok çok çabuk ölüyormuş dostlar. Gerçekten çok çabuk ölüyormuş bunlar. Ben daha şey bekliyordum. Hani ben şey insanları da hani aynı herhalde seviyededir diye düşünüyordum da insanların fiyatları çok daha yüksek. Yani büyü gereksinimleri çok daha yüksek ama çok daha fazla, hem daha fazla vuruyorlar hem daha da dayanıklılar yani ölmüyorlar kolay kolay. Hop şöyle yapalım dostlar. Tamam. Haydi bakalım. Tamam, güzel güzel güzel. Kazanır mıyız şu an acaba? He, bizim askerlerin burada durması lazım. Şu dolması lazım sanırsam ki biz kazanalım mı? Aynen. E o zaman ben meleleri basayım. Bir tane mele basayım. Yani arkadan şöyle. Tamam. Hadi dolsun şu ya. Tamam hadi bundan basalım. Hop tamam. Onunla uğraşsın orada. Onunla uğraşırken dostlarım. Şunu da ben koyayım şuraya. Bunlar çıkanlara ve vursun direkt ölsünler. Tamam bizim şey içeri girdi dostlar. Sanırsam şu an kazanacağız gibi mi? Bir okçu, bir okçu istiyorum. Bir okçu istiyorum arkadan. Tamam kazandık dostlar. Victory iki diyor tamam. Kazandık dostlar. İlk oyunumuzu kazandık. Biraz böyle sıkıntılı başladık ama kazandık diyebiliriz. Şimdi dostlar bizim şey niye direkt şeye geçti? Direkt birinci orduya geçti. Şimdi dostlar isterseniz iskeletlerle bir oyun oynayalım bir de. Onu da size göstermiş olayım. Aynen iskeletlerle bir oyun. Şu ne lan? Thick skin. O otuz armor veriyormuş. Güzel. Hangi? Şimdi şöyle bir ordu seçelim dostlar. İskeletli ordu. Buradan şimdi iskeletli ordudan bir tane. He, bunlarda şey var. He, gank mi kank mi ne var ondan var. Melee var bir de support var. Uzun menzil yok yani. O zaman bir tane support koyalım sadece. Aynen şuraya bir ortaya bir support koyalım. Support'a ne koyalım? Parting Gift, e, Frostbite. Frostbite koyalım. Augmented Sight, Attack Range. Range'i yüzde yirmi uzuyormuş. Bu iyi. Obsidian Cloak. yüzde elli armormuş. Tamam bu böyle iyi. Bunlara dostlar ne yapalım? Bunlar iki tane melee zaten. Might, e, attack damage iki diyor. Cursing Blow. Ha, bu güzelmiş. Zehirliyormuş kara şeyi. Bir saniye. Ee, onu koyduk. Reinforced Corpse altmış armor diyor. Zenith every five seconds deal damage in six meter radius. Yani bu güzelmiş mesela. Horde for every unit in play with this ability. Attack damage is increased by... Yok bu değil. Take more damage on the first hit receive but invisible for... Goal var. Move. Ha, armor'u şey yapıyormuş. Biz zaten şu an armor veren bir şey olmadığı için tamam bunu ekleyelim dostlar buna. Bunu buna ekleyelim dostlar. Buna ne ekleyeceğiz? Bone Breaker, attack damage, attack speed. O bu güzel. Bu bayağı attack damage ekliyor. Critical, kritik şansını yüzde otuz beş arttırıyormuş. Bir de buna bir kritik şey daha koyarsak. Kritik diye bir şey, critical chance. yüzde yirmi kritik şansını arttırıyor. yüzde elli de kritik damage'ini arttırıyor. Tamam bunu da koyalım buna. Mükemmel olsun. Şimdi bu zırhlara ne koyacağız? Weakness Haze. Bu güzel. Ee, Inflamed Mass.
Diyor. Bu da güzel. Hardening Shield, Reflect Damage. Yani bu dostlar biz ona vurulan her şey bütün damage'in yüzde ellisini geri yansıtıyormuş. Bu da güzel bir şey. Bunda ne var aga? Enraged var. Move speed arttırıyor. Speed arttırıyor. Tamam, bu da güzelmiş. Warlord yüzde yirmi attack damage increase. twelve friendly friendly units. Unit play one unit. Oo, bu güzelmiş. Bizim o anda canlı olan bizim bütün askerlerin dostlar canını şey e, atak damage'ini, atak gücünü yüzde yirmi artırıyormuş. Bu güzelmiş. Bonk critical damage var. Attack speed yüzde yirmi düşüyor. Every hit is crit. Oo, bu da güzelmiş. Oo, bu da güzel. Tamam, bu iyi. Bu iyi. Böyle kalsın dostlar. O zaman direkt yine botlara karşı hemen dostlar iskeletlerle de bir oynatalım. Bakalım nasıl olacak. De dediğim gibi dostlar, kanala destek olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten oynat aşağıdaki linke tıklayıp oyuna bir göz atarsanız gerçekten kanala çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi ne yapalım biz dostlar? Şöyle birazcık uzun değil mi yukarıya? Şöyle uzaktan bakalım. Hemen şunlardan bir tane ben. Bizim o bizim zırhlar da bayağı şey ha. Ama şu an karşımızda insanlar yok mesela. Karşımızda yine iskeletler var. Oo dostlar, ne oluyor lan? Oo, bayağı çıkarabiliyoruz, tamam. Çıkardım ben. Bayağı iskelet çıkardım şu an dostlar ben. Bir de şu melelerden bir tane çıkaralım. Oo oğlum. Babuş ne oluyor? What's going on man? What is going on man? Adamlar girdi bize. Boş adamlar bize girdi. Adamlar zırhı çıkardı. Ve biz öleceğiz. Biz harbi ölüyoruz dostlar şu an. He, yirmi damage aldık. O bu zırhlı bizi öldürecek. Bunu dostlar bir he, dondursam ben şöyle. Şöyle bir zırhlı çıkarsak bizden. Bir tane daha zırhlı çıkarsak çıkaramıyormuşuz. Şunu da dostlar kullanamıyor muyum şunu ya? He, bir tane şöyle çıkaralım. He, he, şunu çıkaralım dostlar. Bu böyle iskelet küçük, e, böyle minik iskelet ordusu çıkarıyor dostlar bu. Bu bayağı güzel bir şey. Bu da donduruyor. Dondurursak, yani biz büyük zırhlı falan çıkarsa dondurursak onu çok iyi olur dostlar. Bir tane daha support çıkarayım arkadan. Ben vursun yavaş yavaş. Heh. Büyük iskelet var mı? Yok. Büyük iskelet çıkmadığı için. Heh. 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 Şunu şuna. Şuna kullanalım lan. Oğlum şuna heh. Oğlum kullanımı kullandık, boşa gitti ya. Neyse. Şuradan bir tane daha zırh çıkarayım. Bir tane daha support çıkarayım dostlar. Ama bizim zırhlar, iskelet zırhları çok hızlı koşuyor lan. Acaba eklediğimiz özelliklerden ötürü mü böyle yoksa? Bir bakın bunların fiyatları dostlar çok daha düşük. İskelet oldukları için bir tane daha support çıkarayım şu zırhın arkasına. Bir tane daha support çıkarayım arkasına. İki supportla mis gibi gider o. Bir tane daha support çıkarayım. Üç supportla gitsin. Zaten daha canı bitmedi onun. Bunlara bir buz şey basayım. Dondurayım şunu. Supportlar bizim bunu öldürür.
Hemen şu melelerden iki tane çıkaralım dostlar. Niye çıkaramıyoruz lan? Bir tane, bir tane daha mele çıkaralım. Bu orduyu da basalım. Tamam tamam tamam. Sıkıntı. Rahatız artık dostlar. Rahatız. Problem yok. Rahatız. Bunların arkasına bir support çıkaralım şu iskelet ordusunun arkasına bir tane. Tamam, kazandık lan. Kazandık lan. Bu kadar ya. <laughs> Bu kadar ya. Oğlum çok çok hızlı kazandık lan. Neyse dostlar, oyun böyleydi. Oyunu size gösterdim. Oyun hoşunuza gittiyse dostlar, dediğim gibi aşağıdaki linkten oyuna bir göz atabilirsiniz ve Steam'den tabii ki de istek listenize ekleyebilirsiniz oyunu. E, oyun çıktığında kaç para olacak, yani fiyat ne olacak bilmiyorum. Tabii çok ucuz, ucuzcana bir fiyatı olması lazım. Çünkü öyle kimde büyük bir oyun değil bu. E, aşağıdan linkten tıklayıp göz atabilirsiniz oyuna. İstek listenize ekle-, ekleyebilirsiniz. Görmüş oldunuz. E, yorumlara da ileriki videolar için öneriler veya bu video için e, öneriler yazabilirsiniz. Yani bu videoda neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz falan. Kendinize bakın, hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.